Başla.
Şimdi küsmüş gökyüzü bana yazıyorum diye, ellerim istemeden uzandı yine kaleme. Sabır taşı çatladı inan sabır çeke çeke, olmaz olsun bu sevda girsin yerine dibine. Kahrolası amansız bir hastalık benimkisi, unutmak istesem de unutamam gözlerini. Rüyalarımdan çekildin istemiyorum seni, beni benimle bırak yaşarım ben sensizliği. Dünya bile iki yüzlü yeryüzü ve gökyüzü, umutlarımın üstüne çekilmiş beyaz örtü. Kopardılar kalbimdeki o kıpkırmızı gülü, sözde ömrümün üstüne koymuştun sen ömrünü. Çok mu ağır geldi yazdığım bu anlamsız sözler, şöyle dönüp baksan anlam taşır mı kanlı gözler. Nerede görülmüş gibi gitti diye dönenler, hep köşe başına çökmüş yolları gözleyenler. Çaresiz insanlar diyorlarmış bize her yerde, görünen köy kılavuz ister misin söyle anne. Gönül verdim gönlü beş para etmeyen güzele, şimdi yavaş yavaş gidiyorum ben de ecele. Ne derman kaldı ne de yaşama hevesim inan, sadece kendini mi sandın bu aşkta yıpranan. Pişman falan değilsin çünkü sensin lan unutan, evet sensin oğlum sensin bu hayattan bıktıran. Kağıtların gözyaşlarını hisseder gibiyim, en iyisi bitirmek sanadır bu son sözlerim. Ama unutma kırıldı bir kere ufak kalbim, sakın dönme sen geriye, mutluluklar dilerim.